Evet, iyi akşamlar.
Esamede isim yazmıyor ama isim alabilir miyiz?
Koray Palaz.
Koray Palaz. Başlıyoruz arkadaşlar.
Tamam mıyız?
Okey mi? Hazır mı?
Ne kadar sürecek? Evet, iyi akşamlar. Aslında bu tarz bir sonuçtan sonra buraya çıkıp bir şeyleri anlatmak kolay değil bizler için. Maçtan öncesinde yapmış olduğumuz planda rakibin oynamasına müsaade ederek biraz da defansif anlamda blokların arasında kapatarak pozisyon vermek istemedik. Nitekim ilk yarıda her ne kadar bir iki tane yine kalecimizin başarısıyla kurtardığı pozisyonlar var ve bu doğrultuda aslında planın bir kısmı işledi, bir kısmı işlemedi. İşleyen tarafında önde yakaladığımız pozisyonlarda daha becerili hale gelebilseydik ilk yarıya belki de özellikle maçın sonlarına, ilk yarının sonlarına doğru kornerden gelen bir topta skoru bulabilseydik belki de devre arasına 1-1 gitmek moral ve motivasyon açısından iyi olabilirdi. Devre arası oyuncularımıza bu oyun üzerinde ısrar ederek doğru bir şekilde hareket etmemiz gerekiyordu. En büyük, en doğru yapmamız gereken şey ise topu özellikle oyunu kurarken orada yeterince opsiyon gösteremedik ve bu opsiyonları gösteremediğiniz zaman tabii ki rakibin kaliteli ayakları bu sefer devreye girmeye başlıyor. Bununla beraber yapılan işte sağ stoperimizin golden önce yapılan bir bireysel hatası var. Üçüncü golde sol stoperimizin üzerinden gidiyor top. Dördüncü golde sol bekimiz ayağının dışıyla müdahale etmek isterken top ayağının altından geçiyor, penaltı oluyor gibi gibi. Yani bu tarz şeyler maalesef üst üste geliyor. Bu tabii kolay bir şey değil. Oyuncu grubu için de kolay değil. Onlara da her zaman bunu aşılamaya çalışıyoruz. Bazı maçların yıpratıcılığı diğerlerine göre daha fazla olabiliyor. Ama sonuçta Bir tane gerçek var. Maçın skoru belli. Biz burada istediğimiz kadar bir şeyleri doğru, doğru anlatmaya çalışalım. Ama günün sonunda futbol bir skor oyunu. Bugün de Sivasspor. Maçın kontrolü onlardaydı. Pozisyona girenler onlar. Bizim herhalde 1,5 veya 2 pozisyonumuz var veya yok. Dolayısıyla hani bir hayal satmıyorum, bir hayal de anlatmıyorum. İşin gerçek kısmı var. İşin gerçek kısmında da Sivasspor'un üstün bir oyunu var. 5 tane attılar. Belki bir 5 daha atabilirlerdi. Kalecimiz özellikle ilk yarıda 2-3 tane kritik pozisyon kurtardı. Bizim için uzun bir yolculuk olacak. Her ne kadar buradan karayoluyla gidip 5 saat olsa bile bir takım düşüncelerle beraber bu yolculuğun zaman birimi uzuyor bu gibi durumlarda. Oyuncuları toparlamak bizim elimizde. 3-4 gün sonra yeni bir müsabakamız var. Açıkçası hak eden taraf kazandı. Yani ben burada bunun dışında fazla savunacak bir şeyim yok. Sivasspor'da tebrik ederiz. Yolları açık olsun. Burası ülke futbolunun mihenk taşlarından bir tanesi. Umarım onlar da en kısa zamanda hak ettiği yerde olurlar. Sonuçta bizim yolculuğumuz çok daha farklı. Biz buradaki yolculukta genç oyuncu grubunu Türk futboluna nasıl kazandırabiliriz? Aralarından 2-3 tane oyuncu çıkabilir mi? Çıkarsa nereye gidebilir? Aslında yarınların hazırlıklarını bu şekilde yapıyoruz. Dolayısıyla bizim ligin gerçekçi olmak lazım. Bizim ligin içerisinde yarışma tarafında ya da farklı bir mücadelenin içinde olmamız kadro derinliğimiz açısından biraz sıkıntılı gözüküyor. O yüzden oyuncu çıkarmak, oyuncu kazandırmak, misyonumuz bu şekilde. Bunun üzerine bir plan yapıp kulübün yarınlar için daha sağlıklı nasıl planlar içerisinde olabiliriz? Bunu konuşmak gerekiyor. Bu doğrultuda hareket ediyoruz diyebilirim.
Buyurun.
Buyurun.
Hocam çok özür dilerim. Şimdi listeye baktığımız zaman 19 yaşında, 16 yaşında pırıl pırıl gençler var. <coughs> Yolculuğumuz uzun dediniz. 5 saatlik ama lige baktığımız zaman daha <coughs> özür dilerim, bayağı bir hafta var. Siz yine de oyuncu çıkarma derdindeyiz dediniz ki eksidesiniz. Evet, durumunuz da belli. Oyuncularla konuşurken bireysel performansı mı tavsiye ediyorsunuz yoksa bununla beraber takım oyununu mu tavsiye ediyorsunuz? Oyuncular aldıkları skordan demoralize oluyor mu ya da normal mi karşılıyorlar?
Şimdi bu işi yapan, yıllardır işin içinde olan birisi olarak bu işi yapan bir sporcunun bu tarz skorlarda demoralize olmaması mümkün değil. Onlara ikinci sorunuza geleyim veya ilk başta sorduğunuzu tamamladığınızı şöyle yapayım. Tabii ki bireysel performans önemli ama bireysel performansın daha kayda değer bir hale gelebilmesi için takım oyununda oynamak zorundasınız. En azından Doğru parselizasyonlar, doğru pas kombinasyonları, ikinci bölge oyunları, üçüncü bölge oyunları, bunları planlarken o doğru plan içinde hareket ederseniz bu sefer yaptığınız iş daha kıymetli olur. Bu anlamda tabii ki sadece bireysel olarak işte sen çık bunu oyna, şunu yapabilirsin, bunu bundan ziyade o takım bireysellik yeteneğini takım oyunu ve oyun şevkiyle beraber süslemekten yanayız. Açıkçası böyle bir yol haritamız var.
Var mı soru arkadaşlar?
Güzel.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Sivasspor'da başarılar dileriz. İyi çalışmalar.